Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere en iyi on mobil oyun listesini derledim. En iyi on oyun ve bonus listesini derledim. Evet dostlar, selamlar, merhabalar, nasılsınız, iyi misiniz, afiyette misiniz? Umarım keyifler yerindedir. Tatiliniz nasıl geçiyor? Bu süreçte tatiliniz çok daha iyi bir hale gelmesi için size birbirinden güzel oyunlarla dolu muazzam bir liste hazırladım. Umarım beğenirsiniz. Bugün G T A'ya benzeyen G T A beş, G T A diyelim genel olsun, G T A'ya benzeyen mükemmel araba oyunlarını derledik. Mükemmel araba oyunları ve açık dünya oyunlarını derledik. Mükemmel bir liste oldu. Ve dostlar biliyorsunuz çekilişimiz vardı. Soracak olanlar yüksek ihtimalle vardır yorumlar kısmında. Çekilişimizi pazartesi akşamı canlı yayında açıkladık. Ve topluluk kısmına da paylaştık kim kazandığını. Dostlar sizden ricam topluluk kısmını takip edin. Kesinlikle takip edin. Yeni videolardan haberdar olmak için, duyurulardan haberdar olmak için kesinlikle topluluk kısmını takip etmeyi unutmayın. Evet, bunun gibi daha çok liste videosu, top on videosu istiyorsanız like atıp abone olmanız yeterli dostlarım. Ve dostlar bu videomuzdaki challenge hedef yedi yüz like. Nasıl geçer miyiz? Daha da üstüne çıkarız. Ben inanıyorum. Hep birlikte videolarımızdaki hedefleri, challenge'ları geçiyoruz. Evet, yedi yüz like. Hadi gösterelim gücümüzü ve şu yedi yüz like'ı bir devirelim, geçelim. Yep, isterseniz fazla uzatmadan başlayalım. İyi seyirler.
Get me out of now.
on numara yani listeye başlıyoruz. Madout iki. Açık dünya ile bir numaralı mobil oyun. Ciddi diyorum, bu oyunun adı Madout değil de G T A Mobil olsa inanılır. Gerçekten inanılır. Çok güzel bir açık dünya mobil oyundur. Gerçekten mükemmeldir. Deneyimlemeden kesinlikle ama kesinlikle deneyimlemeden geçmeyin efendim.
Gotta get up, stop wasting time. Yeah, I wanna run off and fly. And I tell myself it's fine to be alone, just to find somewhere that finally feels like home. Oh, oh, oh. I hate all this overthinking. Oh, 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 oh. The more I swim, the more I'm sinking. Take me to a world of silver. No more heartbreaks, tears, painkillers.
dokuz numara Los Angeles Criminals.
Unfamiliar.
Los Angeles Criminals, Team Deathmatch, Zombie Survival, Clear the City gibi farklı modlara sahip bir açık dünya shooter oyundur. Ağda yalnız dolaşın veya arkadaşlarınıza katılın. Çok güzel bir açık dünya oyunudur diyebilirim. Bakmadan geçmeyin.
To where we started out. Get me out of now.
To where we started out. Oh no. Oh no.
sekiz numara Europa Luxury Cars. En sevdiğiniz Avrupa lüks arabasını seçin ve adada sürün. Yollar sizin için sıkıcı olacaksa sürüş yeteneklerinizi ayarlayabilirsiniz. Her arabada hava süspansiyonu vardır. İsterseniz offroad'a çıkabilirsiniz. İstediğiniz modifiyeyi yapabilirsiniz. İsterseniz spoiler takın, tamponlarınızı ayarlayın, tekerleklerinizi ayarlayın. Mükemmel bir oyundur. Bakmadan, deneyimlemeden geçmeyin efendim.
Empty hearts and neon lights, they're playing with my mind. Gotta get out of here tonight. Oh, I wanna run off and fly. And I'll tell myself it's fine to be alone, just to find somewhere that finally feels like home. Oh, oh, oh. I hate all this over.
yedi numara Battle Dogs.
Oh, oh, oh.
Açık dünya oyunlarında atılım yapacak bir oyun. Kuralları siz karar verin. Çizgiler çizin. Sokakları, arabaları, insanları ve Amerikan kokan yerleriyle keşfedilmeyi bekliyor. Sürükleyici sinema senaryosu ve kimliği gösterilmeyen karakterleriyle macera sizi ekrana yapıştıracak. Gerçekten mükemmel bir oyundur. Deneyimlemeden geçmeyin.
Get me out of now. To where we started out. Get me out of now. To where we started out.
altı numara Torque Burnout. Tekerleği kavrayın, ayağınızı yere koyun ve manyak gibi sürün. Çörekleri ve şampiyon gibi sürüklenmeleri tamamlayın. Yolculuğunuzu geliştirin ve sınırlara kadar itin. Kalabalığı çılgınca toplayın ve ardından Burnout King olarak üstün kalmak için biraz daha itin. Muazzam bir oyundur, bakmadan geçmeyin.
Gotta get up, stop wasting time. Yeah, I wanna run off and fly. And I tell myself it's
beş numara Crazy Miami. Emrinizde üç büyük şehir, geniş bir araç yelpazesi, arabalar, motosikletler, bisikletler, helikopterler, tekneler, askeri teçhizatlar ve benzeri. Oyun bir taksi şoförü, polis, askeri, yükleyici, doktor, temizleyici, sürücü ve benzeri gibi geniş bir çalışma yelpazesine sahiptir. beş çeteden birisine katılabilir ve para kazanabilirsiniz. Mükemmel bir oyundur, deneyimlemeden geçmeyin.
dört numara Reckless Getaway. Bir de listeye G T A bir benzeri yukarıdan bakış açısı bir oyun koyalım dedik. Hatta düşündüm de bu bildiğiniz benzeri değil, bildiğiniz G T A bir veya G T A iki. Yukarıdan bakış açısı mükemmel bir oyundur. Polisler tarafından kovalanıyorsunuz. Gerçekten muazzam, mükemmel bir oyundur. Bakmadan geçmeyin.
Get me out of now, to where we started out. Oh no.
üç numara Go to Street iki. En sevdiğiniz karakteriyle büyük şehirde dolaşmak için yeni bir fırsat sunuyor. Fitness kulübü, dans kulübü, otomobil salonu, coaster park, otel odası ve benzeri dahil olmak üzere büyük şehrin sunabileceği tüm fırsatların tadını çıkartabilirsiniz. Oyun taksi şoförü ile para kazanmak için fırsat verir. O zaman helikopter bile kendi özel spor arabanızı satın alabilirsiniz. Çok güzel bir oyundur. Gerçek hayat gibi para kazanıp kendi arabanızı, hatta helikopterinizi bile satın alabiliyorsunuz. Deneyimlemeden geçmeyin, gerçekten güzeldir. iki numara Driving School. Birçok farklı arabayı sürmeyi öğretecek yeni bir sürüş simülatörü. Driving School şehirler, köy yolları, otoyollar, çöller, dağlar ve benzeri gibi bazı şaşırtıcı ortamlara sahip. Debriyaj ve vites değiştirme ile manuel şanzıman kullanmayı veya klasik otomobil şanzımanı tutmayı öğrenebilirsiniz. Sanal bir direksiyon simidi veya ihtiyacınıza uygun herhangi bir kontrol seçeneğiyle kullanın. Mükemmel bir oyundur, bakmadan geçmeyin.
I hate all this overthinking. Oh, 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 oh. The more I swim, the more I'm
Bir numaramız Klasik Amerikan Muscle Cars iki. Oğlum ne kadar uzun lan. Klasik Amerikan Muscle Cars iki size ellili seksenli yılların klasik arabalarıyla inanılmaz bir deneyim sunuyor. Her kas arabası tekerlekli sürüş yeteneğine sahiptir. Uzun sürüşten sonra arabanız kirli olacak ve böylece araba yıkama ile aracınızı temizleyebilirsiniz. Muazzam bir oyundur, deneyimlemeden geçmeyin.
Get me out of now, to where we started out. La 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 la, oh, oh.
Ve bonusuncu oyunumuz Gangstar Rio. Rio'da Janeiro'yu keşfetmenin daha iyi bir yolunu asla deneyimleyemezsiniz. Rio'yu gör ve mücadele et. Kum havuzunda ilk defa Rio ve Janeiro Brezilya şehrini keşfedin. Favelalar, iş merkezleri, plajlar ve orman dahil beş farklı mahalleyi keşfedin. Mükemmel bir açık dünya oyundur. Mobil platformlarında çıtayı yükseltmiş bir oyundur. Kesinlikle deneyimlemeden geçmeyin.
Finally feels like home. Oh, oh, oh. I hate all this overthinking. Oh, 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 oh. The more I swim, the more I'm sinking. Take me to a world of silver. No more heartbreaks, tears, painkillers. Take me somewhere unfamiliar. Bring me back to where we started out.
Evet dostlar, bitti. Yine güzel bir liste videosu ile karşınızdaydım. Umarım beğenmişsinizdir. Katıl bölümünü biliyorsunuz. Destek olmak isteyenler bize üye olup aynı zamanda çeşitli ayrıcalıklara erişebilirler. Evet, bunu da biliyorsunuz umarım. Umarım biliyorsunuzdur. Bizim bir Discord sunucumuz var. Oraya gelmeyi lütfen unutmayın. Linki açıklamalar kısmında ve yorumlar kısmında bulunuyor. Beni Instagram'dan takip etmek için ise Fuat K R S olarak takip edebilirsiniz. Bunu da linki açıklamalar kısmında ve yorumlar kısmında var. Evet arkadaşlar, umarım videomu, umarım listemi beğenmişsinizdir. Siz takip ettikçe, siz izledikçe, beğendikçe ben bu videolara tam gaz devam edeceğim. Hiç merak etmeyin. Yanlışlarım olabilir. Eğer ki varsa lütfen yorumlar kısmında olgun bir şekilde belirtin. Eleştirilerinizi, düşüncelerinizi yorumlar kısmında bekliyorum. Tabii ki de, tabii ki de olgun bir şekilde hepsini okuyorum, kalp atıyorum, merak etmeyin. Dostlar, videomu beğendiyseniz lütfen beğenin. Unutmayın bunu. Bu videolara çok büyük bir emek harcıyorum. Beğenmeyi lütfen ihmal etmeyin. Bana küçük de olsa destek olmak istiyorsanız kanalımın ön plana çıkması için bana abone olabilirsiniz. Bir de videomun daha fazla kişiye ulaşması için videomu paylaşırsanız çok çok mutlu olurum. Ve dediğim gibi dostlar, yorumlarda eleştirilerinizden tutun düşüncelerinizi, yorumlarınızı bekliyorum. Tabii ki de olgun bir şekilde. Vallahi şöyle hal hatır da sorabilirsiniz. Hepsini okuyorum, kalp atıyorum, merak etmeyin. Evet, bitti. Yine güzel bir liste videosunun sonuna geldik. Diğer videolarımızda, diğer listelerimizde görüşmek üzere. Hoşçakalın ve benimle kalın abi. Bay bay.
Oh, I wanna run off and fly. And I'll tell myself it's fine to be alone, just to find somewhere that finally feels like home. Oh, oh, oh. I hate all this overthinking. Oh, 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 oh. The more I swim, the more I'm sinking. Take me to a world of silver.